Milli İstihbarat Teşkilatı'nın logosundaki dallar hangi bitkiye aittir? Birinci sorumuzu sizce kim bilemez?
Şu anda herhangi bir fikrim yok. Bir arkadaşlara verelim konuşsunlar. Ona göre bir fikrim olsun.
Evet.
Şu anda bir fikrim yok ama Mustafa abi biraz bana yakın geliyor yani şu anda.
Bilemez diyorsun.
Bilemez diyorum.
Mustafa abiye bilemez.
Vallahi kardeşim doğru söylüyor, bilemeyebilirim yani.
<laughs>
Vallahi ulan tam kitapta konuştu kardeşim. Doğruyu söylemek lazım. Ben de kim bilemez diye söyleyeyim bakalım.
Şu an fikir alıyorum. Birazdan oylamaya geçeceğim. Şu an söylediğiniz sayılmıyor.
Ayşe 29 tam okuyamıyorum. Paramatik. Paramatik mi yazmış? Ne yazmış?
Paramedik.
Paramatiktir, doğrudur. Paramatik diye bundan sonra o bilemeyebilir.
Bu soru kolay bir soru değil. Herkes takdir eder ki zor bir soru yani. Çünkü bir logo üzerinden konuşuyoruz. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın logosu bilmiyorum. İlgili olmayan kişi araştırmamıştır.
Aramızda hiç <laughs> polis teşkilatından kimse de yok. Sahiden kimse bilemeyebilir.
Evet.
O yüzden sallayacağız artık şu bilemez diye.
Sallayacaksınız. Doğru.
<laughs>
Bence de Mustafa Bey bilemez gibi geliyor bana. Ama Bilemeyiz.
Mustafa Bey bilemez.
Ben de Ayşe bilemez diyorum.
Ayşe bilemez diyorsunuz.
Şu an aklımda çok kişi var aslında. Kendim dahi <laughs> bilemez bence de. Ama birini söylemek gerekirse bence Selin Hanım bilemez.
Kaan Bey hiç kimse Kaan bilemez demedi. Biraz yani Hakan Fidan'a benziyor bak. Dikkatli olun ha. Değil mi? Hakan Bey'e biraz benziyorsunuz.
Benim yapraklar benim gözümün önünde.
Evet.
Var ortada, yapraklar geliyor, sarıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Hepsini şey yapıyorum ama o yapraklar Şıkları şey yaparsam
Allah. Adam biliyor ha, ben söyleyeyim. Şıklardan belki çıkarırım diyorsunuz.
Şıklardan belki çıkartabilirim.
Tamam. Oylamaya başlıyorum. İdris Bey'den başlayalım. Kim bilemez? Artık kesin cevabınız.
Ha, bira bismillah diyorum.
Bira bismillah.
Mustafa abi söylüyorum.
Ben de Mustafa Bey bilemez diyeceğim.
Mustafa Bey bilemez diyorsunuz. Tamam. 2 oy oldu Mustafa Bey'e.
Ben Ayşe bilemez demeye devam ediyorum.
Ben de fikrimi değiştirmiyorum. Bence de Selin Hanım bilemez.
Ben de Mustafa Bey bilemez diyorum.
Mustafa Bey'in 3 oyu oldu. Selin Hanım.
Mustafa Bey bilemez.
Durduk yere düşman edinmeye gerek yok. Mustafa abi.
Mustafa Bey bilemez diyorsunuz. Kaan Bey de Mustafa bilemez dediniz.
Taktikler başladı.
Toprağımı söylemeyeyim şimdi, ayıp olur toprağımı söylersem.
Tabii yani.
Ümmü 42 hemşire bilemeyebilir.
<laughs> Ümmü Hanım denince
Yani bile Ümmü Hanım he. Ümmü.
Tamam.
Ya Konya'da askerlik yaptığım için orası aklıma geldi. 42 dedim.
Tamam.
Ondan yani.
Şimdi herkes oyunu verdi arkadaşlar. Eğer Mustafa Bey sorunun cevabını bilirse kendisine oy verenlerden birini eliyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın logosundaki dallar hangi bitkiye aittir? A. Zeytin, B. Papatya, C. Defne, D. Karanfil. Bu sorunun cevabını bilirseniz 5 kişi Şennur Hanım, İdris Bey, Ayşe Hanım, Kaan Bey, Selin Hanım'dan birini devre dışı bırakacaksınız.
Bir daha söyleyebilir misin efendim ben?
Şıkları mı okuyayım?
Evet.
A. Zeytin, B. Papatya, C. Defne, D. Karanfil.
Karanfil diyorum efendim.
Karanfil diyorsunuz.
Evet.
Ondan tamam. Net mi cevabınız?
Net cevap veriyorum.
Cevabımızı aldık, cebimize koyduk. Cevap doğruysa Şennur Hanım, İdris Bey, Ayşe Hanım, Kaan Bey, Selin Hanım.
Evet.
Bunlardan hangisini elersiniz?
Ayşe Hanım'ı eleyim yani zoruna gitmezse, bana kızmazsa.
Ama doğru cevap verirsiniz şimdi değil.
Tamam, doğru cevap verirse.
Şimdi değil. Cevabımız?
Bilememiş olabilirim.
Cevap Defne'ydi.
Bak.
Buradan Mustafa Bey bir alkış hemen.
Ulan keşke Defne deseydim ya.